Görüyorsunuz yaya geçidi. Yaya geçidinde daha doğrusu <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz kaldırımdan taksici gidiyor. Bir de yayaya korna yapıyor. Kızıyor çekilsene diye. <laughs> Görüyorsunuz yaya geçidi. Yaya geçidinde daha doğrusu <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz kaldırımdan taksici gidiyor. Bir de yayaya korna yapıyor. Kızıyor çekilsene diye. <laughs> Görüyorsunuz yaya geçidi. Yaya geçidinde daha doğrusu <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz kaldırımdan taksici gidiyor. Bir de yayaya korna yapıyor. Kızıyor çekilsene diye. <laughs> Görüyorsunuz yaya